Çilek, yaz aylarının vazgeçilmez meyvelerinden biridir. Hem harika bir tat sunması hem de sağlık açısından birçok faydasıyla öne çıkan çilekler, birçok çeşide sahiptir. En iyi, tatlı ve yüksek verimli çilek çeşitlerini tanıyarak, bahçenizde harika bir çilek yetiştirebilirsiniz. Birçok kişi, lezzetli ve bol ürün alınan çileklerin sırrını merak etmektedir. İşte tam da bu nedenle en iyi çilek çeşitlerini sizler için derledik. Bu çilekler, güçlü kök sistemlerine sahip olmalarıyla dikkat çekerken, aynı zamanda hastalıklara karşı dirençlidirler. Bu sayede kaliteli ve tatlı çileklerin keyfini çıkarabilirsiniz. Bu çilek çeşitlerinden bazıları, yüksek verimlilikleriyle de ön plana çıkarlar. Toprak türünden bağımsız olarak bol ve kaliteli ürün elde etmek istiyorsanız, bu çeşitleri tercih edebilirsiniz. Genellikle büyük boylu çilekler olarak bilinen bu çeşitler, hem görsel olarak etkileyicidir hem de mükemmel bir tat sunarlar. Yüksek verimli çilekler. Yüksek verimli çilekler, bahçecilik alanında büyük rağbet gören ve üreticilere yüksek miktarda ürün sağlayan çeşitlerdir. Bu çilekler, daha fazla meyve verimi elde etmek isteyen bahçıvanlar için ideal seçeneklerdir. Yüksek verimli çilekler, güçlü kök sistemine ve sağlıklı bitki gelişimine sahiptir. Bu özelliği sayesinde, bitkilerin daha iyi beslenmesi ve daha fazla meyve üretmesi sağlanır. Ayrıca, yüksek verimli çilekler genellikle hastalıklara ve zararlılara karşı daha dayanıklıdır. Bu da bitkilerin daha uzun süre sağlıklı kalmasını sağlar. Yüksek verimli çileklerin diğer bir avantajı da meyvelerinin büyük olmasıdır. Bu çilekler genellikle daha iri ve dolgun meyveler üretir. Böylece tüketiciye daha çekici ve lezzetli bir ürün sunarlar. Yüksek verimli çileklerin yetiştirme ve bakımı da genellikle kolaydır. Sulama, gübreleme ve budama gibi temel bakım uygulamaları ile çilek bitkileri sağlıklı bir şekilde büyütülebilir ve verimli bir şekilde ürün alınabilir. Ayrıca, yüksek verimli çilekler genellikle çok yıllık bitkilerdir. Yani her yıl yeniden ekim yapmak zorunda kalmazsınız. Bu özellikleriyle yüksek verimli çilekler, ticari çilek üreticileri ve ev bahçıvanları için ideal bir seçimdir. Hem bol miktarda meyve elde etmek hem de bakımı kolay bir çilek çeşidi yetiştirmek isteyen herkes için harika bir seçenektir. Tatlı ve lezzetli çilek çeşitleri. Tatlı ve lezzetli çilek çeşitleri, ağızda eriyen tadıyla birlikte lezzetli aromasıyla da dikkat çekiyor. Bu çileklere her tadıma sezonunda kolayca ulaşabilirsiniz. İşte tatlı ve lezzetli çilek çeşitleri. bir. Kamyon çileği. Bu çeşit, büyük boyutları, parlak kırmızı rengi ve şeker gibi tatlı aromasıyla bilinir. Taneleri sulu ve sert değildir. Ağızda kolayca erir. İkinci festival çileği. Bu çeşit, büyük boyutları ve tatlı aromasıyla tanınır. Renkli ve çekici görünümüyle sofraları süsler. Taneleri çikolata tadıyla da uyum sağlar. Üçüncü alma çilek. Bu çeşit, Sulu ve tatlı aromasıyla öne çıkar. Orta boyutlarda ve parlak kırmızı renktedir. Aynı zamanda antioksidan özellikleriyle de bilinir. Dördüncü Annabella çileği, bu çeşit, tatlı ve ekşi lezzetiyle dikkat çeker. Orta boyutlarda ve parlak kırmızı renkli taneleri vardır. Salatalar, tatlılar ve dondurmalar için ideal bir seçenektir. Beşinci Roma çileği, bu çeşit, büyük ve düzgün taneleriyle bilinir. Sulu ve tatlı aroması, tatlılar ve şekerlemeler için ideal bir tercihtir. Aynı zamanda uzun raf ömrüne sahiptir. Bu tatlı ve lezzetli çilek çeşitlerini taze olarak tüketebileceğiniz gibi reçel, marmelat, kek, pasta ve diğer tatlılarda da kullanabilirsiniz. Afiyet olsun. Dayanıklı ve sağlıklı çilek çeşitleri. Dayanıklı ve sağlıklı çilek çeşitleri, bahçecilikte tercih edilen en iyi seçenekler arasında yer almaktadır. Bu çeşitler, hastalıklara ve zararlılara karşı dirençli olmalarıyla bilinir. Bu da bahçe sahiplerine daha az ilaç ve kimyasal kullanma imkanı sağlar. Güçlü kök sistemleri ve yaprakları, dayanıklı çilek çeşitlerine hastalıklara karşı direnç sağlar. Bunun yanı sıra, bu çeşitler genellikle kuraklık ve soğuk havalara karşı da dayanıklıdır. Dayanıklı çilek çeşitleri, genellikle organik bahçecilik yöntemleriyle yetiştirilmek üzere tercih edilir. Kimyasal ilaçlara olan ihtiyacı azalmaları, hem insan sağlığına hem de çevreye dost bir seçenek olmalarını sağlar. Bahçenizde dayanıklı ve sağlıklı bir çilek çeşidi yetiştirmek istiyorsanız, araştırma yaparak çeşit seçiminizi yapmak önemlidir. Hastalık direnci ve dayanıklılık özelliklerine sahip çeşitler, başarılı bir yetiştirme süreci ve lezzetli çilekler elde etmenize yardımcı olacaktır. Büyük ve sulu çilekler. Büyük ve sulu çilekler, hem çilek tarlalarında hem de ev bahçelerinde popüler olan lezzetli bir çeşittir. Bu çilekler, büyük, etli ve sulu meyvelere sahiptir ve tatları tatlı ve aromatiktir. Büyük çilekler, diğer çilek çeşitlerine göre daha dolgun bir lezzete sahiptir. İki katı büyüklüğe sahip olabilirler ve daha fazla su içerdikleri için daha saftır. Bu çilekler, reçel yapmak veya tüketmek için idealdir. Ayrıca, büyük ve sulu çilekler, güzel bir sunum yapmanızı olanak tanır. Taze ve parlak görüntüleriyle sofraları süsler ve misafirlerinizi etkilemenizi sağlar. Aynı zamanda, bu çileklerin büyük boyutu, daha kolay bir şekilde dilimlemenizi ve kullanmanızı sağlar. Büyük ve sulu çilekler, bakımı ve yetiştirilmesi kolaydır. İyi bir toprak ve su rejimi sağlandığında bol miktarda meyve verirler. Ayrıca, sulu çilekler, diğer çileklere göre daha dayanıklıdır ve daha uzun süre tazeliğini korur. Eğer bol meyve veren, lezzetli ve görsel olarak çekici bir çilek istiyorsanız, büyük ve sulu çileklerden şaşmayın. Hem tadınızı hem de gözlerinizi tatmin edecekler. Renkli ve görsel olarak çekici çilekler. Renkli çilekler, bahçelerin ve tarlaların en göz alıcı bitkilerinden biridir. Hem görsel olarak çekici hem de mükemmel bir tat sunarlar. Bu sayede, hem gözlerinizi hem de damak zevkinizi tatmin edebilirsiniz. Bu çilekler farklı renklerde gelir, böylece bahçenize veya tarlanıza canlılık katabilirsiniz. Kırmızı, pembe, sarı, mor ve beyaz gibi çeşitli renklerdeki çilekler arasından tercih yapabilirsiniz. Renkli çileklerin yanı sıra, bazı çeşitler farklı boyutlarda olabilir. Özellikle minyatür çilekler, küçük ve sevimli görünümleriyle dikkat çekerler. Bu çeşitler, salatalara, tatlılara veya konserve işlemine mükemmel bir şekilde eklenebilir. Renkli çilekler aynı zamanda vitamin ve antioksidan bakımından da zengindir. Bu nedenle, sağlıklı bir yaşam tarzına katkıda bulunabilirler. Ayrıca, çileklerin renkleri, güzelliklerini ve tazeliğini korurken besin değerini de yansıtır. Renkli, görsel olarak çekici çilekler, bahçenizin veya tarlanızın güzelliğini arttırmak ve misafirlerinizi etkilemek için harika bir seçenektir. Aynı zamanda, onları yetiştirmek ve bakımını yapmak da kolaydır. Bu nedenle, renkli çileklerin tadını çıkarabilir ve şaşırtıcı renkleriyle bahçenizi süsleyebilirsiniz. Tatlı ve lezzetli çilek çeşitleri. Tatlı ve lezzetli çilek çeşitleri, tatlı ve aromatik bir lezzete sahip olan çilek severler için idealdir. Bu çeşitler, özellikle taze olarak tüketildiğinde canlı ve hoş bir tat bırakır. İşte tatlı ve lezzetli çilek çeşitlerinin birkaç örneği. Albion, yüksek şeker oranına sahip olan Albion çilekleri, tatlı ve aromatik bir tada sahiptir. Orta büyüklükte ve parlak kırmızı renkte olup, sulu bir dokusu vardır. Camarosa, büyük ve kırmızı renkte olan Camarosa çilekleri, tatlı bir lezzete sahiptir. Sulu ve parlak bir dokusu vardır ve dilimlenerek veya taze olarak tüketilebilir. Festival, orta büyüklükte ve parlak kırmızı renkte olan festival çilekleri, tatlı bir tada sahiptir. Sulu ve dolgun bir dokuya sahiptir ve tatlı tariflerde mükemmel bir seçenektir. Seasape, tatlı bir tat ve hafif bir aroma ile birlikte, Seasape çilekleri büyük ve parlak kırmızı renkte olup, sulu bir yapıya sahiptir. Taze olarak tüketilebileceği gibi reçel veya marmelat yapmak için de kullanılabilir. Saint Charlie, ince kabuklu ve parlak kırmızı renkte olan Saint Charlie çilekleri, tatlı bir lezzete sahiptir. Orta büyüklükte ve sulu bir dokuyla karakterizedir ve taze olarak tüketilmeye uygundur. Bu tatlı ve lezzetli çilek çeşitleri, çilek sevenlerin damak tadına hitap eden nefis bir seçenektir. Taze olarak tüketilebilir, tatlılarda veya diğer tariflerde kullanılabilir ve yaz mevsiminin tadını çıkarmanıza yardımcı olabilir. Dayanıklı ve şık çeşitler. Bu kategoride yer alan çeşitler hem dayanıklıdır hem de görsel olarak çok şıktır. Bu çeşitler hem tarla yetiştiriciliği hem de süs bitkisi olarak tercih edilmektedir. Marmara bu çeşit, dayanıklılığı ile bilinir. Soğuk iklimlere ve hastalıklara karşı dirençlidir. Meyveleri kırmızı ve parlaktır. Ayrıca lezzeti de oldukça tatmin edicidir. Köken, Türkiye. Hasat zamanı, Haziran, Temmuz. Pandora. Bu çeşit, yüksek verimliliği ve dayanıklılığı ile dikkat çeker. Meyveleri büyük ve parlaktır. Ayrıca lezzeti de harikadır. Hem taze tüketim için hem de reçel yapımında kullanılmaktadır. Köken, Hollanda. Hasat zamanı, Mayıs, Temmuz. Diamond. Bu çeşit, büyük ve parlak meyveleriyle dikkat çeker. Dayanıklıdır ve hastalıklara karşı dirençlidir. Ayrıca lezzeti de oldukça tatlıdır. Hem taze tüketim için hem de dondurma yapımında kullanılmaktadır. Köken, Amerika Birleşik Devletleri. Hasat zamanı, Mayıs, Temmuz. Bu dayanıklı ve şık çeşitler, istikrarlı bir üretim sunarak hem ticari çilek üreticileri hem de bahçe sahipleri için ideal seçeneklerdir. Hem dayanıklı olmaları hem de görsel olarak çekici olmaları, bu çeşitlerin tercih edilme nedenlerinden sadece birkaçıdır. Verimli çilek çeşitleri nelerdir? En verimli çilek çeşitleri arasında Albion, Camarosa ve Seasape bulunmaktadır. Albion çok meyveli ve dayanıklıdır. Camarosa ise lezzeti ve aromasıyla dikkat çeker. Seasape ise tatlı ve büyük meyveleriyle tercih edilir. Çilek yetiştirmek için hangi çeşitleri tercih etmeliyim? Çilek yetiştirmek için Albion, Camarosa, Seasape gibi yüksek verimli çilek çeşitlerini tercih edebilirsiniz. Bu çeşitler hem güçlü hem de lezzetli meyveler verir ve genellikle çiftçiler tarafından tavsiye edilir. Çileklerimi hangi dönemde toplamalıyım? Çilekler genellikle yaz aylarında olgunlaşır. Olgunlaşma süresi çilek çeşidine bağlı olarak değişebilir. Ancak genellikle yaz aylarının ortasından sonuna doğru hasat edilmeye başlanır. Çileklerin tam olgunluk döneminde toplanması, en tatlı ve lezzetli meyveleri elde etmenizi sağlar. Çileklerimi nasıl en iyi şekilde depolayabilirim? Çilekler, taze ve lezzetli kalmaları için doğru şekilde depolanmalıdır. İyi bir depolama süresi için çileklerinizi yıkamadan buzdolabında saklayabilirsiniz. Ayrıca çilekleri plastik bir kap veya kapaklı bir kutu içinde saklamak da faydalı olabilir. Ancak çilekleri uzun süre saklamak yerine mümkün olan en kısa sürede tüketmek daha iyidir. Çünkü çilekler taze oldukça daha lezzetli olurlar. Bir çilek bahçesi kurmak için hangi çeşitleri kullanmalıyım? Bir çilek bahçesi kurarken, iyi verim ve lezzete sahip çilek çeşitlerini tercih etmelisiniz. Albion, Camarosa ve Seasape gibi çeşitler yüksek verimli ve lezzetli meyveler verir. Bu yüzden çilek bahçenizde bu çeşitleri kullanmanızı öneririm.